İsabetli değil Furkan Korkmaz. Reboundlarda iyi başladı. Alperen. Alperen bir reverse.
Uh! <laughs>
Alperen imza atışıyla başladı. Alperen Şengün. Çok klas bir basket daha Alperen'den.
Müthiş gerçekten. Yani driblingle gelip ondan sonra ayak oyunları. Muazzam bir başlangıç Alperen Şengün'den.
Perde istedi. Alperen içeri devrilmişti. Ömer'i gördü. Ömer Yurtseven. Balcerowski'nin savunmasında Ömer bitiremedi, kaçırdı. Burada güzel oldu.
Arttıralım tempoyu şimdi.
Şans bizden yana.
Bravo.
Alperen çok güzel bir pas verdi. Onur Alp şut kullanmadı. Okben. Şehmus topu dolaştırdık ve paylaştık. Alperen Şengün. İkisi. Erkan. Şehmus orada perdeden çıktı. Diğer tarafta Onur Alp topla buluştu. Onur Alp bitim. Onur Alp orada zor bir şut ama Alperen Şengün.
Uh!
Nefis bir takip smacı. Önce Ömer Faruk Yurtseven, şimdi de Alperen Şengün. Çok güçlü başladı maçı Alperen. Onur Alp geldi şimdi topla buluştu. Sertaç'ın perdesi. Alperen.
Uh! <laughs>
Alperen Şengün oyun kurucu gibi paslar. Alperen Şengün'den Erkan Yılmaz'ın arka kapıdan yaptığı koşuyu çok güzel gördü.
Houston'daki o performansına e, bir göz kırpan nefis bir pas.
Onur Alp. Alperen orada top istedi. Şimdi Milicic var sırtında. Alperen yardım da geldi. Dışarı çıkardı. Şehmus Hazer boş kalmıştı. üç sayılık atış isabetli.
Bravo.
Alperen Şengün şu anda gerçekten keyif alıyor.
Şimdi Sertaç'la beraber oynamasının da e, o alanın, alanın da e, Alperen'e gelmesiyle beraber o da yaratmaya başladı.
Pluta pas arası geldi orada Alperen Şengün.
Bravo. Uh! <laughs>
Alperen nefis hareketler, şov yapıyor. Erkan smaça gitti burada. Milicic.
Okuması, hemen topu alması, e, yani oyunu görüşü de gittikçe her yıl çok daha yukarı çıkıyor.
Moladayız. Günleri ayağa kaldırdı. yirmi iki yirmi altı skor. Polonya şu anda önde. Olimpiyat ön eleme turnuvası öncesinde artık son hazırlık maçları yarın akşam da yine Polonya ile basına ve taraftar burada topu alamadı. Şimdi Alperen yine potaya uzak aldı. Şimdi direkt olarak potaya gitti. Nefis bir pas çıkardı. Onur Alp bitim ekstra pas sonrasında üç sayılık atış isabetli. Alperen dışarı çıkardı Furkan.
Oh.
Boş kaldı. üç sayılık atış isabet yok. Kenan orada rebound. Kenan boş kaldı orada. Gelecek sezon Birleşik Devletleri'nde devam edecek. Los Angeles'ta U C L A forması giyecek. N C A A'de. Alperen bu serbest atış isabet. Ömer Yurtseven reboundlarda etkili. Burada da bırakmadı Ömer. Şimdi Alperen tüm sahayı kat etti. Yiğitcan'ı gördü. Şimdi orada basket geçerli değil. Ömer, Ömer Faruk Yurtseven. Bu atışta isabet yok. Alperen Ömer'i gördü. Ömer Yurtseven Alperen'le birlikte dört ve beş numarada şu anda iyi katkı vermeye başladılar. Farkı da beş sayı indirdik.
Ponitka. İçeride orada Ömer Faruk ilk anda boştu. Alperen şimdi kendi oynayacak. Alperen yardım da geldi orada.
Oo.
Köşeyi gördü Onur Alp bitim. üç sayılık atışı isabetli ama Alperen Şengün sıkıştığı anda gerçekten nefis bir pas verdi. Onur Alp de asiste çevirdi.
Yani dediğin gibi Alperen bir oyun kurucu rolünü, belki sağında net bir oyun kurucumuz yok.
Önemli. Furkan. Alperen. Alperen Şengün. Ömer'e çok güzel bir pas.
<laughs>
Alperen ve Ömer Faruk ikilisi skor bulmaya devam ediyor. Pota altını işlediler ve bir kez daha mola geldi. Polonya devam ediyor. Burada da Ömer Faruk'la yine iyi anlaştılar. İşte pozisyon ekranda. Tabii
Yani bu herhalde e, nasıl söyleyelim, Fatih'in içerisinde o yarım dairenin orada oynanan bir pick and roll gibiyle beraber.
çok daha çok önemli bir hedef. iki bin yirmi beşte de Avrupa Şampiyonası var. Aksi halde iki bin yirmi dört yazı boş geçecek.
Uh.
Şimdi Yiğitcan Saybir pota altında zor pozisyon bitirmeyi başardı. Hiç çok boş kaldı orada.
Evet.
Neyse ki şutunu kaçırdı. Alperen. Topu kendi getirdi Alperen Şengün. Şimdi orada Sertaç Şan. İlk atışı isabetli Alperen. Ve şimdi milli takımda ikinci atış. Bu da isabet.
Hücum için. on beş saniye son hücum mu? Hücum bu çeyrekte.
Artık üçüncü çeyrekte son şans burada. Futbol severlerle faul mü diye sordu o da. Alperen de ilk atışı cumartesi günü olimpiyat öneleme turnuvası başlayacak. Şimdi Alperen ikide iki yaptı. Sağımıza geçtiler burada. Hemen potaya yöneldiler.
Uh!
Grossal blok geldi.
<laughs>
Alperen Şengün. Önce hücumda, sonrasında da savunmada tüm salonu ayağa kaldırdı Alperen.
Oyuna muazzam bir etki.
Gerçekten fark. Milli takımımız adına Alperen Şengün işte izliyoruz. Burada çok güzel geri koştu ve tokadı yapıştırdı.
Ve onu istiyor maçı.
Tabii hazır geldi buraya. Çalışarak geldi. Şu anda da gayet formda. Burada hatalı yürümeyi yaptı. Onur Alp. Onur Alp bitim. Alperen'e indirdi şimdi. Alperen. Balcerowski vardı savunmasında Alperen. Kontrol edemedi. Şimdi Sokolowski. Pasını verdi. Burada Alperen Şengün. Top bizde. Alperen Şengün bu dönüş.
Bir oldu Polonya adına.
Geçen sezon ortasında Beşiktaş'a gelmişti Sokolowski. Şimdi Alperen güzel bir pas. Sertaç üç sayılık atış isabetli.
Bravo.
dört beş bilekli uzunlarından.
Sürenin daraldığı bir noktada hem de hem soldan hem sağdan savunma.
Şimdi Milicic smaca gitti Alperen Şengün ama faul var.
Uuu!
İtirazlar burada Alperen Şengün'den.
Kenan Sipahi. Kenan güzel bir pas verdi Onur Alp'e.
Uhu.
Köşede Alperen Şengün güzel hücum etti. Üç sayılık atış.
Bravo.
Alperen Şengün bu kez roller değişti. Asisti yapar.
Öne de geçtik. Yani geriye düştük bölümden sonra Alperen'in girmesiyle beraber oyun akışı tamamen değişti ve öne geçti.
Önde Furkan. Bir kez daha Kenan, nefis bir pas.
Bo. <laughs>
Alperen Şengün balyozu indirdi. Bir kez daha öne geçiyoruz. yetmiş beş yetmiş dört. Smaç. Yine çok iyi hücum ettik burada. Kenan Sipahi son hücumlarda üst üste güzel asistler. Canlı istatistik bu karşılaşmada yok ama Kenan'ın da yedinci asisti olması lazım.
Evet. İlk çeyrekte dördünü yapmıştı. Kenan da oyuna girince gerçi o da çok iyi bir katkı verdi.
Da Ponitka pasını verdi. Jikowski yakın mesafe atışını kullandı. İsabet yok ama
Beşiktaş'ta uyguladığı dönem dönem savunmaları e, burada görüyoruz.
Furkan. Alperen'den topu aldı furkan Korkmaz. İçeri yöneldi burada. Furkan yakın pozisyon.
Uh! <laughs>
Alperen Şengün uçuyor. Üst üste nefis smaçlar. Tabi bir takip smacı daha geldi Alperen Şengün'den.
Müthiş.
Yani olağanüstü basketler. Alperen, Balcerowski var sırtında. Çok güzel döndü Alperen Şengün.
<laughs> Yani kimse yok gibi oynuyor içeride, gerçekten olağanüstü.
Yani Final Four'da Tavares için haksız rekabet bir tim.
<laughs>
Balcerowski vardı karşısında Alperen. Eşleşme avantajı var orada. Çok güzel döndü faul. yirminci Alperen Şengün. Alperen orada içeri yöneldi. Şimdi topla buluştu Alperen. Milicic vardı savunmasında, çok güzel yanıttı rakibini.
Oh. <laughs>
Alperen Şengün. Basket faul Alperen Şengün. Milicic'i pazara yolladı. Sonrasında basket faul geldi. Bir kez daha izliyoruz. İşte Milicic. Yani burada nereye baktığı belli değil. Alperen Şengün Balcerowski'ye rağmen çok güzel bir Alperen Şengün çizgiden de hata yapmadı. Sonrasında süre sona erdi ve seksen yedi seksen dört kazanıyoruz. Milli takımımız olimpiyat ön eleme turnuvası öncesinde gerçekten güzel, keyifli bir maçta.